İyi günler çocuklarım ve velilerim. Birinci sınıflar matematik dersindeyiz. Uzunluk ölçmeye geldi. Uzunlukları karşılaştıralım diyor. Resmi inceleyin. Resimdeki hayvanların boyu uzunluklarını karşılaştıralım diyor. Hemen bakıyoruz. Zürafanın çok uzun olduğunu, sonra maymunun en kısa olduğunu, filin ise orta boylu olduğunu çocuklarımıza gösterebiliriz. Resimde en uzun boylu hayvan zürafadır diyor. Resimde boyu en kısa olan hayvan maymundur. Fil maymundan daha uzundur. Bakın fil maymundan daha uzundur diyor. Böyle karşılaştırarak gösterin. Sonra fil zürafadan daha kısadır. Fil zürafadan daha kısadır. Sınıfınızdaki en uzun boylu arkadaşınız kimdir diyor. Ona da tabii ki diyoruz ki Elif'tir diyoruz. Mesela eğer sizin sınıfta da başkasıysa adını kendisine söylettirin. Böylelikle öğrenmiş olsun. Hemen geçiyoruz burayı hızlı bir şekilde. Sıra sizde kısmı var. Sıra sizde de diyor ki ağaçlardan daha uzun olan altındaki kutucuğu boyayınız diyor. Hemen ağaçlarda uzun olanı boyuyorum. Ne yapıyorum? Altını yeşil yapıyorum. Uzun olduğunu böyle göstererek bunu çocuğunuza yaptırın. En kısa olanı çocuğu boyayınız diyor. Boyadık. Böylelikle. Sonra en uzun zürafayı kahverengiye, en kısa zürafayı sarı renge diyor. En uzunu kahverengiye diyor. Gördüğünüz gibi en uzun olan bu. Onun için bunu hemen kahverengiye şöyle biraz boyuyorum. Siz tamamını yapabilirsiniz. Sonra en kısa zürafayı sarı renge diyor. Sarı rengimiz yok. Onun için biz onu en kısayı yeşil yapıyorum. Sonra diyor ki en kısa zürafa sarı renge boyayınız diyor. Böylelikle en kısa ve en uzunu göstermiş oldu bize. Aşağıdaki kalemden daha uzun bir kalem çiziniz diyor. Hemen bunu da kendisine yaptırın. Buradaki aynı yerden başlatarak şöyle kalemi yapın ve daha uzunluğu şöylelikle çizebilirsiniz. Ve sonra da içini tabii ki boyayacaksınız. Değil mi? Şöyle kalemin daha uzun olanını çiziyorsunuz. Aşağıdaki mor çubuktan daha kısa bir çubuk çiziniz diyor. Hemen onu da yeşille çiziyorum. Daha kısa için yine başlangıç noktasının aynı olduğunu belirtmeniz önemli. Bu kadar da kısa yeter zaten. Çok da uzatmaya gerek yok. Mor çubuktan daha kısa bir çubuk çizmiş olduk. Evet, geldik sayfa 185'teki aşağıdaki kalemlerin uzunluklarına göre karşılaştırınız. Kalemlerin altındaki soruları cevaplayınız diyor.
Şimdi bakıyoruz. Mavi kalem uzunluğuna göre hangi kalemden arasında yer alır diyor. Şimdi mavi kalem uzunluğuna göre bakarsak hangisinin arasında yer alır? Sarı ile yeşil arasında yer alır. Çizerek gösteriniz diyor. Sarı ile yeşil arasına ne yapıyorum? Böyle okla götürüyorum. En uzun kalem hangi renktir diyor. Hemen bunu da ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi mor diyoruz. Mor renk diye yazıyoruz. Sarı kalem hangi renk kalemden daha uzundur? Tabii ki yeşilden daha uzun gördüğünüz gibi sarı kalem. Hemen buraya yanına da böyle yeşil diye yazabiliriz. Pembe kalem hangi renk kalemden daha kısadır? Pembe kalem mordan daha kısadır. Buraya da mor yazabiliriz. Aşağıdaki çocukların boylarını uzundan kısaya doğru sıralayınız. Resmin altındaki kaçıncı sırada olduklarını da yazınız diyor. Şimdi en uzun olanına gördüğünüz gibi burada en uzun olanına 1 diyorum. Sonra ondan sonra 2 var. Sonra bu 3 numara, bu da 4 numara. En küçük olan siyah saçlı kız çocuğu olmuş oldu. Evet, devam ediyoruz konumuza. Konuyu çok da uzatmak da istemiyoruz tabii ki. Haydi siz de ölçelim diyor. Yeni bir konu var. Efe sınıfın kapısı ile öğretmen masası arasını ölçtü diyor. Bakın, kapı ile öğretmen masası arası 9 adımdır diyor. Adım atarken çocuğun böyle adımını da attırarak ve hemen evinizde de bir yerleri ölçtürerek yapabilirsiniz. Adım atarken böyle çocuğun bacağının arası ayrılacak. Ne kadar ayırabiliyorsa normal olarak atacak. Her attığı adımı saydıracaksınız. Efe kapı ile öğretmen masası arasını hangi ölçüm aracıyla ölçmüştür söyleyiniz. Adımla ölçmüştür. Çocuklar burada genellikle adımı, ayağı karıştırıyor. Bunlara dikkat edelim. Kapı ile öğretmen arası kaç adımdır diyor. Burada gördüğünüz gibi 9 adım yazıyor. Biz de hemen ne yapıyoruz? 9 adım diye yazıyoruz. Biz de kendi sınıfımızda öğretmen masası ile kapı arasını kendi adımımız ile ölçelim. Biz ölçtük. 10 adım geldi diyoruz. Böylelikle yazdıktan sonra yeni sıra sizde kısmı var. Ayşe sırasının boyunu 7 karış olarak ölçtü. Bakın karışta nasıl ölçüldüğünü böyle tam ucundan başladığını göstererek yapalım. Siz de sıranın boyunu karşınızda ölçünüz. Ne yapıyoruz? Tam ucuna getiriyoruz. Gördüğünüz gibi mesela kağıdı ölçtüğümü düşünün. Diğer ucun tam nereye geldiği yeri de ne yapıyorum? İşaretleyerek böyle devam ettirdiğimi anlatmanız lazım. Yani ölçümde aslında bunun bu şekilde olduğunu bildirmemiz gerekiyor.
Şimdi birlikte yapalım diyor. Ben 16 ayak uzunluğunda ölçtüm diyor. Bakın ayak farklı bir şey. Ayak ne? Ayakkabımızla ölçermiş gibi diye düşünelim. Hani sayışma yaparken de yapardık ya, onunla ölçer gibi. Barış ile kardeşi odalarındaki halının boyunu ölçtüler. Barış halının boyunu 13 ayak olarak ölçtü. Kardeşi kaç ayak uzunluğunda ölçmüştü? Şimdi Barış'ın kardeşi daha küçük olduğu için ayağı daha küçüktür. Ben buna da 15 ayak diyorum. Çünkü onun ayağı daha küçük olduğu için daha fazla ölçmesi gerekecek. Farklı sonuçlar elde etmesinin sebebi ne olabilir? Ayak uzunlukları farklıdır, değil mi? Ayak uzun farklıdır şeklinde diyoruz ve bunu kavrattırıyoruz. Şimdi geldik sıra kulaça. Kulaçta ne yapıyoruz? Elimizi açıyoruz tam olarak ve bakın tam ucundan ölçmüş çocuğumuz. Ucundan ucuna getirip burayı işaretliyoruz. Tekrar yeni kulacımızı buradan başlatıp bu şekilde ölçüyoruz. 3 kulaç ölçmüş çocuğumuz. Sınıfımızdaki tahtanın boyunu kulacınız ile ölçünüz. Ölçümünüzü sınıftaki arkadaşlarınızla ölçümleriyle karşılaştırınız. Ölçtürdük bunu sınıfta. 4 kulaç geldi. Tabii başka arkadaş mesela uzun boylu arkadaş da 3 kulaç gelirken kısa boylu arkadaş da 4 kulaç geldi. Yani siz de aynı şekilde bunu anlatabilirsiniz. Bunun ellerinin daha uzun olduğunu veya siz kendiniz de yapabilirsiniz. Böylelikle daha uzun, kimin kulacının daha uzun olduğunu, annesinin mi yoksa çocuğun mu olduğunu gösterin. Tunahan silginin boyunu 3 parmak uzunluğunda ölçtü. Bakın parmakları yan yana getirerek ölçüyor. Siz de silginizin kaç parmak olduğu uzunluğunu ölçünüz diyor. Ölçtüğünüz zaman ya 3 ya 4'tür, artık silginizin büyüklüğüne göre değişecektir. Uzunluk ölçmek için öncelikle bir başlangıç ve bir bitiş noktası belirleyiniz. Evet, bu çok önemli. Çocuklara bunu göstererek yaptırmak lazım. Ölçüm yaparken ölçme aracı üst üste gelmemelidir. Arada boşluk kalmamalıdır. Evet, ölçerken de buna dikkat edeceğiz. Bir nesnenin uzunluğunu ölçerken uygun ölçme aracını seçmelisiniz. Sınıf tahtasının uzunluğunu hangi ölçme aracıyla ölçebilirsiniz? Kulaçla ölçebilirim. Onun için bakın burada hemen ne yapıyorum? Kulacı işaretliyorum. Daha kolay ölçülür hem sınıf tahtası hem de değil mi? Ayakla ölçmedense. Burada da diyor ki evet, burada işaretledik. Burada da bize tekrar bakın karış verilmiş, parmak verilmiş, ayak verilmiş. Sonra cetvel verilmiş. Bu tabii standart bir ölçme aracı. Ama diğerleri standart olmayan, herkesten herkese değişen araçlardır. Peki buradakilerinde de Bakalım nasıl soruyor. Evet, burada da diğer mesela bu karış diyebiliriz. Nasıl ölçüldüğünü, ucundan ucuna olduğunu gösterebiliriz. Burada parmağın mesela kalınlığı şeklindeki olan çok küçük şeyleri burada ölçebiliriz. Ayağın ucundan ucuna olduğunu ölçebiliriz. Bunlar da tabii yine uçlarından uçları kullanılması gerektiğini ne yapmamız lazım? Göstermemiz lazım çocuklarımıza. Evet, geldik diğerine. Daha önce kullandığınız ölçüm araçlarını hatırlayınız. Hangi farklı ölçüm araçlarını kullanabilirsiniz? Yukarıda zaten söyledik. Kulaçtır, sonra adımdır, ayaktır. Değil mi? Bunlar var. Kareli kağıt üzerindeki kalem tıraşın kaç kare uzunluğunda olduğunu kareleri sayarak bulunuz diyor. Ne yapıyoruz burada? Böyle hemen kareleri sayarak buluyoruz. Bakın tam başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası. Sayıyorum aradaki 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 kare diye de ne yapıyorum? Ölçtükten sonra böyle ne yapıyorum? Yazıyorum. Başlangıç ve bitiş noktalarına dikkat ediyoruz ve aradakileri sayıyoruz. 5 kare geldiğini de söyleyebiliriz. Aşağıdaki masanın boyunu kaç kalem uzunluğundadır? Zaten en baştan başlanmış ve en uca kadar ve uç uça eklenmiş. Bakın hiç boşluk bırakılmamış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane olduğunu 7 kalem diye ne yaparım? Yazabilirim. Masanın boyunu kendi kaleminizle ölçünüz, ölçünüzü arkadaşlarınızın ölçümleriyle karşılaştırınız diyor. Kendi masasının boyunu okulda bunu yapması gerekiyor ki tamamıyla anlasın bu konuyu. Evet, uzunlukları tahmin edelim kısmı var. Öğretmen masasının boyunun kaç karış uzunluğunda olduğunu tahmin edelim. Tahminimiz kaç karış olarak? Karış buydu. Tekrar hatırlatıyoruz ve uçtan uca olacağını unutmayalım. Öğretmen masası 12 karış geldi bizimki. Öğretmen masasının boyunu kendi karışınız ile ölçelim. Ölçüm sonucunuz. Şimdi tahminimiz yani 10 diyebiliriz ama gerçek sonucumuz 12 olabilir. Değil mi? O tahmin yaklaşık yani. Sizce ne kadar olabilir? Bu ise gerçek sonucumuz. Tahmin ile ölçüm arasında sonucunu karşılaştınız. Birbirine çok yakın olduğunu görüyoruz zaten. Sıra sizde diyor. Yukarıdaki kalemin kaç ataş uzunluğunda olduğunu tahmin ediniz. Tahmin ederken 1, 2, 3, 4 olabilir diye tahmin ediyorum. Sonra kalemin kaç ataş uzunluğunda olduğunu ölçünüz diyor. Şimdi gerçekten bunu ölçmek gerekiyor. Bakın burası 1. Bunun boyutu kadar tekrar koyuyorum.
Gördüğünüz gibi 2. Tekrar o boyut kadar koyuyorum. 3 ve 4. Ucuna gelince tam tahminimle diğer sonuç aynı çıktı. 4 karış olduğunu böylelikle gördüm. Aynı kalemin uzunluğunu seçtiğiniz başka bir ölçüm aracıyla tahmin ediniz. Bu kalemi ölçmek için başka hangi araçları kullanabilirsiniz? Parmak kullanılabilir diyorum. Artık siz de onu parmağınızla ne yapabilirsiniz? Şöyle ölçelim olmazsa. Mesela bakın 4 parmak diyor. Aynı oradan tekrar 2 parmak daha var. 6 parmak diyebiliriz yani. 6 parmak diyoruz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.